Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Amerika'da Türk marketine geldim. Çünkü host aileme ve buradaki yabancı arkadaşlarıma Türk yemeklerini, Türk mutfağını tanıtmak istedim. Bunun için alışveriş yapmaya geldim. Ve onlara yarın sabah Türk kahvaltısı hazırlayacağım. Çok heyecanlıyım. Birlikte bakalım. Amerika'da Türk marketine geldim. Ama arkada Amerika bayrağı var. Neyse. Şimdi buradan böyle bir sürü şey bakacağım. Ne ne kadar ona bakacağız şimdi. Fiyatlarına bakacağız. Şimdi ben bundan aldım. Biber dolması. Ne kadar? 3.29. Sarma aldım ama fiyatı yazmıyor. Kasada göreceğiz. Hurma aldım. Fiyatı ne kadar bilmiyorum. Kasada öğreneceğiz. Taze fasulye yemeği aldım. 2.99. Yaprak sarması aldım. Küçük acı turşu biberlerden bakıyorum ama benim aradığım çeşit ancak bu boylarda var. Bu ne kadarmış? 9 dolar falan herhalde. Küçük boylarından bakıyorum. Küçük kavanozlarda. Turşular 3.49. Bakalım maybe şunlardan alabilirim. Sibirya turşusu. 2023 tamam. Galiba 3 dolar falan bu da. Benim olmazsa olmazım ada çayı 2.99. Çaylar böyle paket çaylar 5.39 falan. Ama bizim evde çaydanlık olmadığı için bundan almaya karar verdim. İncir reçeli ve gül reçeli alıyorum. Bunlar da 4 dolar falan. Ben küçük boy almayı tercih ettim. Başka ne alabilirim diye bakıyorum. Portakal reçeli var. Siyah zeytin bakıyorum. Ama küçük bir şey bakıyorum. Bulamadım. Yani şöyle bir yeşil zeytin alabilirim.
Bilemedim. Burada var mı? Biraz pahalı gibi. O yüzden fikrim yok. Şöyle bir şey alabilirim. Hem 3 dolar. 3 dolar.
5 cents
Bunu alıyorum. Siyah zeytin. Ne kadar bilmiyorum. Ya 8 dolar ya 3 dolar. Üzüm pekmezi alıyorum. Bu da 2.99 yazıyor. Tarihi de 2024. Keşkül sakızı muhallebi ve sütlaç yapmaya karar verdim. Bunlar da 2 küsür dolar. Mantı alıyorum ama fiyatını görmedim, galiba 10 dolar falan. 8 dolara içli köfte aldım. Künefe alıyorum ama ne kadar bilmiyorum. Katmer fiyatı var burada. Katmer de alabilirim. Katmer de künefe. 10 dolar yapacak galiba, 11 dolar. Kebap aldım. Kebap yapmayı düşünüyorum ama fiyatını göremedim. Kasada öğreneceğiz. Van peyniri aldım. Fiyatı galiba 8 dolar falan, emin değilim. 18 dolara lahmacun aldım. 11 dolara ezine peyniri aldım. Yoğurt aldım. Son kullanma tarihi yarın. Bugün yapacağım, bilmiyorum. Bugün mantı yapacağım. Su böreği buldum ama fiyatını bilmiyorum. Bunu da öğreneceğiz. Tam göremedim. Bu kadar şey aldık. Galiba 151 dolar falan tuttu. Fişi de ekleyeceğim şimdi. Evet, neler almışız bir bakalım. Lahmacun 17 dolar gözüküyor. Beşliydi galiba. Yoğurt aldım. Sonra katmer aldım. Zeytin aldım. Başka keçi boynuzu pekmezi aldım. Acı biber turşusu aldım. İçli köfte aldım. Döner kebap aldım. Sonra bu ne bilmiyorum. Peynirli su böreği aldım. Keşkül aldım. Mantı aldım 2 tane. Falım sakız aldım beşli. <laughs> Dörder. Sonra başka siyah süzme çay aldım.
Ülker çikolata aldım. Sonra adaçayı aldım. Bir de ne aldığımı unuttum. İncir reçeliyle gül reçeli aldım. Toplamda 151 dolar tuttu. 152 dolar tuttu işte. Böyle. Şimdi alışverişimi yaptım. Eve dönüyorum. Buraya gelirken tam yarım saat araba kullandım. Şimdi bir yarım saat daha yolum var. Kendinize iyi bakın. Hazırladıklarımın fotoğrafını ve eğer çekersem videosunu ekleyeceğim.